Merhaba, ben Eylül Elif. Şükrü Arıcı İlköğretim Okulu bir G sınıfında okuyorum ve kitap okumayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Gülse Türker, bir G sınıfına gidiyorum. En çok sevdiğim şeyler kitap okumak ve kedilerle oynamak.
Merhaba, ben Kübra. Şükrü Arıcı İlkokulu bir G sınıfına gidiyorum. Resim yapmayı ve arkadaşlarımla oynamayı çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Ben benim adım Çambera. Şükrü Arıcı bir G sınıfında okuyorum. Kardeşimle oyun oynamayı ve Legolarla oynamayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Doruk. Şükrü Arıcı İlkokulu bir G sınıfındayım. Bisiklete binmeyi, resim yapmayı, arkadaşlarımla oyun oynamayı, müzik dinlemeyi ve ailemle vakit geçirmeyi çok severim.
Merhaba, ben Çınar. Şükrü Arıcı bir G sınıfında okuyorum. Ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Güneş. Şükrü Arıcı Okulu bir G sınıfına gidiyorum. En sevdiğim şeyler jimnastik yapmak, resim yapmak ve arkadaşlarımla oyun oynamak. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Ayşe Ece. Şükrü Arıcı İlkokulu'nda öğrenciyim. bir G sınıfına gidiyorum. Resim yapmayı, kitap okumayı, bisiklet sürmeyi ve paten kaymayı çok severim.
Yahya Ziya Bürcü, Şükrü Arıcı Okulu'nda okuyorum. bir G sınıfında e, bisiklet sürmeyi, kitap okumayı, oyun oynamayı çok seviyorum. Bay bay.
Merhaba, ben Taha. bir G sınıfına gidiyorum. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Parka gitmeyi çok seviyorum. Kitap okumayı çok seviyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Görüşürüz.